Altında YouTube sayfasına doğrudan gitmeleri gerekiyor. O sayfa içinden doğrudan yayın yaptığımız için oralarda yorum yapma şansları ve oralarda bizlere ulaşma şansları bulmaktadır. Onlara tavsiyemiz YouTube üzerindeki üyelerimiz, 1000'in üzerinde zaten YouTube'da takipçilerimiz var. Biz bugün bunu ilk defa yapıyoruz bu yayını ama o takipçilerimiz de bu sayfamız üzerinden bizlere yorumlarıyla katkıda bulunabilirler. Tabii ki bu bilgi çağında her şeyin yeni yapılması, internet sayfaların yapılması, bu şekilde canlı yayınlara geçilmesi her biri ayrı bir kıymet değerde olduğu için biz de zaman zaman bunlarda daha sürpriz, hele canlı yayınlarda sürprizler yaşanabilmektedir. Ama ben şuna inanıyorum ki bu sürprizler artık şu olacak. Sizlerle beraber yapacağımız buluşmada sizlerin de önerileriniz, sizlerin de gördüklerini bize aktararak yorumlarınızla bu yayınlarımıza katkıda bulunabileceğinizi biliyoruz. Onun için ana sayfamız YouTube üzerinde bize yorumlarla destek verebilirsiniz. Şu an gerçekten yeni bir şey gibi. Aslında ben canlı yayınları başka yerde yapıyoruz. Biz de buradaki yayın biraz daha bize şu an yeni bir şey oldu, heyecan oldu. Söylediğim gibi bundan sonraki yayınlar anında her an yapılabilecek konumdadır. Yani bunu canlı yayını akıllı telefondan da göstermiş oluyoruz. Yani bu akıllı telefon üzerinden aynen bilgisayarda yapabileceğimiz gibi bu canlı yayınımızı yapabiliyoruz zaten. Tabii Twitter üzerinden bağlantı yaparak bu şekilde ben yayınımı bağlamış oldum. Ama Twitter üzerinden de sadece bağlanarak doğrudan yayın yapılabiliyor. Bunu bilenler biliyorlar tabii. Biz burada ilk defa uygulamaya çıktığımız için bunu o şekilde sizlerle paylaşmış oldum. Evet, bu akşam bu yayınımıza girdik. Zaten kayıt alınmakta. O zaman bazı şeyleri de konuşmak gerektiğini ben inanıyorum. O da şudur. Sohbetimizi biraz yine de canlı yayın üzerine yapalım.
Zaman zaman yıllardır YouTube'da sayfası bulunan Pamukova Haber olarak biz YouTube tarafından da yapılan anketlere katılıyoruz. Son yıllarda daha kısa filmlerle, yani kısa anlatımlarla çekimler moda olan günümüzde TikTok gibi veya onun benzeri diğer sayfalarda da, sosyal sayfalarda da oluştu. YouTube'da da short dediğimiz daha kısa filmlerle TikTok benzeri yayınlar bile yapılabilmekte. Yani o zaman bazen bilemiyoruz ama yani bunları kayıt altına alan YouTube yardımcı olmakta. Yani biz onu neden o zaman kullanmayalım? O zaman ben şunu da burada gündeme getirmek istiyorum. Siyasetçilere de belki de örnek olur diye düşünüyorum. Çünkü onlar için çok anında yaptıkları seçim çalışmalarında anından canlı yayına geçebilme, canlı yayında kendilerini anlatabilme özelliği işte bu Shorts dediğimiz kısa program. YouTube'un üzerinde bu da bulunmakta. Ama bu akşam bizim bağlandığımız bu yayında tabii canlı yayın sonuna kadar, bitirene kadar bu yayını kurallara uygun bir şekilde götürebildiğimizde YouTube sayfalarına yüklenmekte. O zaman neden bu güzel kolaylığı, yani bu çağın getirdiği güzel teknolojiyi kullanmıyoruz? Özellikle söylediğim gibi bu siyasetçilerin de alanlara çıkıp kitlelerine ulaşmaya çalıştığı zaman onları anında ne yapabilmekte? Bu şekilde yayınlarını paylaşarak ulaşabilmekte. O zaman teknolojiden yararlanalım diyorum. Şimdi bu akşam yaptığımız bu ilk yayın, yarın bizim daha ikinci yayında daha profesyonelce dağıtım yaparak bunu iyi şekilde yapabileceğimize inanıyorum. Çünkü bir prova şeklinde girdiğimiz halde şu an bakıyorum ki ben masaüstü bilgisayarımda iki tane ekranı birden kullanıyorum. Üçüncü ekranımda akıllı telefonum. Aslında yayını akıllı telefondan yapıyorum ama diğer Facebook'ta bir de Twitter'da kendimi şu anda görüyorum. Burada şunu da söylemek istiyorum. Yayınlar aslında o kadar zor değil. Tabii biraz internet şeyimiz olabilir. O da ülkemizde veya yaşadığımız bölgede, ikamet ettiğimiz yerde daha hızlı bir internet bağlantısının olduğu ya da olmadığı şeklinde o bilgiye sahip olmamız lazım. Yani şunu demek istiyorum. Yani son yıllarda Benim Pamukova'dan çıkış yaptığım ve fiber optik kablonun döşendiği ilçemizde bu yayın daha kolay, daha hızlı ulaşabilmekte. Şu an diyorum ya, dünyanın öbür ucuna giden bu bizim görüntümüz. Sol ekranda bakıyorum şu an Facebook üzerinde aynı hareketleri aynı saniye ışık hızıyla ulaşabilmekte. Yine sağ kısımda gördüğüm Twitter üzerindeki hareketler de aynı anda görünebilmekte. Yani bu şu demek, Sakarya'dan bizim girdiğimiz yayın dünyayı bir tur atarak aynı anda ışık hızıyla ne yapabiliyor? Karşımıza aksaksız, eksik bir şekilde bize ulaşabiliyor. Yani bunu değerlendirmek lazım tabii. Artık tabii YouTube gibi yani sayfa barındıran, canlı yayınlara fırsat veren, o teknolojiyi kullandıran kuruluşlar zaman zaman bu bilgiyle bizlere ulaşıyor veya bizlere kullananlara bunu anlatıyor ama önemli olan kullanabilmek. Yani önemli olan o sahada şimdi yüzmekle ilgili bir ders vermek ayrı, fakat göstererek yani yüzülmeyi prova yaparak öğrenmek ayrı. Biz de bu akşam korkmadan cesur bir şekilde, zaten masa üstünde yaptığımız ayrıydı ama cesur bir şekilde o küçük telefonumuzu aldık. Telefonumuzu sabitledik yerinde. Şu an öbür masa üstünden de az önce söylediğim gibi iki yerden de ben kontrollerimi yapıyorum. Yani bu o kadar güzel, o kadar birkaç işi birden yapabilen, yani hani deriz ya biz beş parmağında beş marifet gibi yapılabiliyor. Onu göstermek istiyorum ben. Bu arada da bu güzel görüntülerde de şunu da eklemek istiyorum ki yeni telefonların kamera görüntüleri çok önemli arkadaşlar. Yani şimdi kamera benim masa üstündeki bilgisayarımdaki kameradan şu an belki gördüğünüz gibi çok daha güzel bir görüntü var. Çünkü kullandığım telefon yeni telefon. Artık telefonların gün geçtikçe daha kaliteli telefonları var. Yani eklentileri çok güzel. Hatta GIF'e kadar çekim yapılabilen bu telefonlarla gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde hem yayın hem de görüntü verebilmekte.
Şimdi bir diğer kısımsa YouTube'dan yine bağlanıp üzerindeki onlara dikkat etmek lazım. Onun üzerinden dağıtım yapıyorsunuz. Diğer dağıtım yaptığınız sayfalarda otomatikman zaten bizim gönderimiz, yani bu yayın durumu oraya kayıt olmakta. Yani biz bu akşam neredeyiz? Şu an provamızı yani kendi Facebook sayfamıza bağladık ve Twitter'a bağladık. Yani bu şu demek, kendi sayfamızda Facebook'ta 8.000 dolayında bizi takip eden dostlarımız var. Bizi beğenen insanlarımız var. Biz onlara şu an her birine bu görüntüleri ulaştırıyoruz. Twitter'da da sanıyorum 2000 dolayında takipçimiz var. Onlara da o şekilde biz şeyimizi ulaştırıyoruz. O zaman şu demek, tabii diğer bizim sosyal ağlarımız var. Sosyal bağlantılı olduğu yerler var. O yerlerde de örneğin Wiki var. Tulum var Amerika. Şimdi onlara da aynı bu hatlar üzerinden bağlandığımızda Twitch sayfamız var. Bağlandığımızda biz ne yapabiliriz? Belki de 500 bin, 1 milyon insana da ulaşma şansımız var. Yani bunları anlatırken şu an bizim kendi sayfalarımızda, yani Pamukova Haber olarak, Pamukova Haber canlı yayın sayfalarında dünyanın her tarafına biz bu yayınları ulaştırabiliriz. İşte ben bu akşam yeni bir çalışmayı da paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Çünkü teknoloji böyle bir şey. Yani öğrenmek, bir de cesaretle işin içine girip yaymak. Yani ne kadar güzel bir şey. Türkiye'nin bir ucundan daha öbür ucuna kadar ulaşabildiğimiz gibi dünyanın bir ucundan öbür ucuna kadar da bunları biz ulaştırabiliyoruz. Yeter ki bu ulaştırdığımız görüntü, bu ulaştırdığımız ses, bu yayın sadece küçük ayrıntıları var. Onlarla bağlantılar yaparak birbirinin üzerinden geçirerek kabloların zaten tüm dünyada dolaştığı bu telekomünikasyon sisteminin bize sağladığı fırsatlar bunlar. O zaman hem prova yapıyoruz dedik hem de sizlere de bu kolaylığı da işte gösterdik. Ben gerçekten bu kadar şey düşünmüyordum. Ama bir küçük telefondan şu an aynı büyük televizyonlar gibi yayın yapma imkanımız, şansımız var.
Şimdi bu şekilde yayınımızı epey zamandır sizler bizi takip eden, bağlantı kurduğumuz sayfada bizi takip eden, bize ulaşan tüm takipçilerimize, dostlarımıza yine de konuşmak istediğimiz şeyleri bu şeyle paylaşalım, konuşalım. Ama şunu istiyoruz. Biz yorumlarınızı, beğenilerinizi istiyoruz. Gördüğünüz eksikler veya beklentiler veya ilk anda bizim göremediğimiz şeylerde eleştirilerinize de açıkız. Dediğim gibi artık örneğin Twitter'da space programları var. Onlarda hepimiz bir telefon ucundan görüntülü değil de sadece sesle katılabildiğimiz programlar büyük ilgi görmekte ve oralarda hepimizin de işte bir konuşmalar veya orada bir yaptığımız toplantılar var. İşte bu canlı yayında ise burada tabii görüntülü biraz daha şey, nasıl kendimiz görüyoruz. Bu defa davranışlarımızı veya kurallar var. Kuralları da uygulamamız gerekiyor. Sayfaya girerken zaten size kurallar hatırlatılıyor. Onlara uymak şartıyla gayet güzel iletişiminizi sağlayabiliyorsunuz. O zaman ne gerekiyor? Biraz daha planlı programlı yayınlara çıkmak gerekiyor. Bu akşam biz plan program yapmadan düz bir şekilde, yani o da olabilir ama kuralları çiğnemeden, iletişim kurallarını çiğnemeden sizlere ulaştık. Ama yarından sonra ben bu yayını sevdim. Hiç çekinmeden, çünkü öbür türlü saatlerdir bir stüdyo hazırlamaya çalışıyorduk. Şunu öğrendik ki YouTube kendi stüdyosu zaten var. Bize ne kalıyor? O stüdyo içerisinde girip telefonlarımızı bağlamak, onun üzerinden programımızı, planımızı aktarmak. Ama bunu yaparken tabii ki yani ben bir eğitimciyim ama bunu yaparken planlı programlı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi nasıl biz derse girerken dakika dakika veya aylık, yıllık planlarımız varsa Şu an bu yayınımıza da girerken hazırlıklı olmamız gerekiyor. Ben biraz kendime güvendiğim için girdim. Tabii ki buradaki bazı böyle spontane konuşmalardan dolayı eğer şeyiniz varsa, aksaklığımız varsa ondan affola. Çünkü önümüzdeki yayınlarda ben bu şekilde girmeyeceğim. Bana bu ilk bir ders oldu ve yarın da sanıyorum büyük bir toplantıyı canlı olarak vereceğim. Yarın saat 13'te o bir konfederasyonun toplantısı var. Oraya davet ettiler. Hem basın olarak hem de kendi Pamukova Haber sayfaları üzerine de bunu bağlayarak o şekilde canlı yayınımı yapacağım. Ve bu akşam ben bayağı cesaret aldım. Yani korkmadan, çekinmeden sizler de yapabilirsiniz diye bunu da göstermek istiyorum. Demek oluyor ki şu an benim bağladığım iki sosyal sitemizde, tabii ki orada bizim de hepimizin sayfaları olduğu için daha çok benim Pamukova Haber sitesinin sayfaları var. Şahsi hesabım da var. Onların üzerine de bunları bağlayabiliyorum. O nasıl oluyor? Twitter'da kendi sayfanız üzerinde doğrudan bunu bağlandığında gidiyorsunuz. Bir de sizin takipçilerinize doğrudan gönderebileceğiniz hedef olarak o linki verebiliyorsunuz. Daha sonra sosyal paylaşım siteleri dediğimiz, onlar da buna öncülük ediyorlar zaten. Atıyorum Facebook, ona da kendi üzerinde bağlantı yapıyorsunuz. Kaç tane hesabınız varsa onların hepsine link atabiliyorsunuz. Farz edelim ki canlı yayınların bir önemli özelliklerinden birisi de şu. Şimdi sizi takip edenler veya sizin programınızı çıkan kim olursa olsun, yani yetkililer veya diyelim ki siyasetçiler diyorlar ki ben canlı yayına çıkacağım diye daha önceden duyuru yapıyorlar zaten. Ben bu akşam şu kanaldayım. Şimdi biz de bu kanaldayız. Yani Pamukova Haber kanalındayız. Evet, o zaman ne yapmamız gerekiyor? Takipçiler açısından yayın yapılan yerden o linkin kopyasını alarak siz kendi sayfanızda paylaşmanız gerekiyor. Ya da sizin işte WhatsApp gibi, yani o tür şey kanallarına da onu atarak paylaşmak istediğiniz veya göndermek istediğiniz arkadaşlarınıza linki atmanız gerekiyor. O link de oraya atıldıktan sonra o tarafta da ne kadar takipçi varsa onlar da sizi izleyebilir konuma geliyor. İşte bu sistemin belki de en hızlı, en iyi şekilde, en çabuk şekilde gönderdiği haberleşme haberi diyelim. Çok acil haberler de olabilir. Yani Bunlar hepimiz bilmesi lazım aslında. Ya artık herkeste bir akıllı telefon var. Sadece kendi sayfalarımız olması gerekiyor. O sayfalar üzerinden yayınları yapmamız gerekiyor. Evet, bir de tabii kuralları ben çok fazla yayın yaptığınız kuruluş üzerinden onları çok fazla girmek istemiyorum. Çünkü önümüzdeki yayınlarımızda hem yaparak hem yaşayarak bunu görmüş olacağız. Ama cesur olmak lazım. O sayfalardan yararlanmak lazım. Güzeli de şu. Yani şimdi bizim birçok işte söz ettiğim yani YouTube sayfası gibi zaten onları bize ücretsiz olarak sayfaları açıyoruz. Onlar o fırsatı tanıyorlar. Şimdi geriye ne kalıyor? Geriye bizim elimizdeki bu teknolojiyi kullanmaya kalıyor. Yani elimizde var zaten. Yani telefonumuz var. O zaman diyorum ki tabii biraz yasal olarak konuşmalarda da yani sade değil, konuklar da olabilir. Onların veya onların yaptıkları yorumlardan olabilir. Onlara biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Sayfada sizi takip eden, yorumlar yazan, o tanıdıklarınıza veya herhangi bir herkese açık olarak girdiğiniz sayfada herkes yazabilir. Ama işte onları da ne yapmanız, kontrol etmeniz gerekiyor. Şimdi yarına ben heyecanla hazırlanırken hazır olmadan bir anda belki de kongrede doğrudan bağlantı işte bu şekilde yapacağım. Hani bazen seyrediyoruz ya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yayınlar yapılıyor. Canlı işte bu şekilde yapılıyor. Çünkü onlar aracı taşıyıcı olması gerekiyor. Ve bunu da onların üzerinden. Yani biz sadece konuşan ama bizi taşıyan o araçlar var. Araçlar olmasa zaten oraya ulaşamayız. Yani sosyal siteler olmasa, bizim oraya bağlantı gönderdiğimiz siteler olmasa bu çok iyi şekilde şey yapılamaz. Şimdi tabii ki yani canlı yayınların bir özelliği de şu. Televizyonlarda da aynı şeyleri yaşıyoruz, görüyoruz hepimiz. Yayınlarda çok dikkatli oluyoruz. Yani zor çünkü. Yani hata anında, çünkü onda şey değiştirme olayı yok. Montaj yapma yok.
Ama montaj şöyle yapılabiliyor. Şu an benim konuştuklarım YouTube'a yükleniyor. Oraya kayıt alıyor zaten canlı olarak. Şimdi nereye gitti? Twitter'a gitti. Twitter'da bunları kayıt yapıyor. Ondan sonra nereye gitti? Facebook. Oradaki kaç tane sayfa varsa oraya gitti. Bir de şimdi siz aldınız, onları link eklediniz. Başka bir arkadaşınıza attınız. Oraya da gidiyor. Kayıt oluyor. Ama onların kayıtları şöyle oluyor. Bir, ana merkez YouTube. İki, bağlantı yaptığınız Twitter, o kendi merkezi oluyor. Yani oraya kayıt yapıyor Twitter'a. Ama ana sayfa neresi? Tıkladığınız zaman YouTube'a geliyorsunuz. Aslında yazıları veya yorumları yazdığınız yer şu anda neresi? YouTube sayfası üzeri. Şimdi onların da şeyleri var. İşte onlara bakıyorum bir taraftan. Canlı sohbet tüm mesajları gösterir diyor. Canlı sohbet, evet, mesajlara bakıyorum. Şu an mesaj da gelebiliyor. Oraya alttan geçişler yapıyor zaten. Üyeleriniz onlara yorum onun altında yapması gerekiyor. Bu da zaten hızlı haberleşmede bize sağlanan o aracı, yani sosyal sitelerin bize sağladığı o teknolojinin sonucunda oluyor bunlar. Tabii şey bir iş, yani güzel bir iş. Bunları yani kullanabilmek sadece tabii şey değil, ama korkmadan cesur bir şekilde canlı yayınlar yapabiliriz diyorum. Ben konuşmam başında da söylediğim gibi canlı yayınlar yapıyoruz ama biz çok hazırlıklı olarak yapıyorduk. Bu akşam hiç hazırlıksız. Bir anda hiç yani şey olarak hem prova hem test şeklinde ama sonuçta nedir? Test de olsa bir yayındır. Herhangi bir konu üzerinde değil de sadece canlı yayın nasıl yapılıyor onu göstermek için yaptım. Hem bilmeyenlere de belki de bilgiler vermiş oldum. Ancak ben de kendim yarınki yapacağım yayınım bana ümit verdi. Yarın da daha büyük kesimlere ben ulaşabileceğime eminim. Çünkü yarın daha fazla bağlantı yapacağım. Wiki'ye kadar yerler var. Oralara Tulumbi'ye kadar yerler var. Bağlayacağım. O kongrede de basın olarak bunu başarmış olacağım. Şu anda ben heyecanlanıyorum. Yani yeni bir şey yapmak biz insanlar için çok şey, güzel bir şey.
Ve hele şu an sizlerle birlikte olmak, bazen diyoruz ya şu kadar benim takipçim var. Biz de onları takip ediyoruz tabii karşılıklı. Ben onlara buradan hitap etmiş oldum. Biraz sonra tabii yayınımı bitirdikten sonra, hayırlısıyla bitirdikten sonra bir dahaki yayın için hangi eksiklerim vardı, onları da ne yapmam gerekiyor? Orada izlemem gerekiyor. Yani tekrarına baktığımda ve şimdi o kayıt üzerinden tekrar baktığımda neler olacaktır? Bir de kadraj dediğimiz olay var. Şimdi ben kendime bakıyorum. Şu anda oturduğum biraz daha böyle çok böyle lakayt gibi veya şey gibi oluyor. Yani kusura bakmayın. Ama burada bizim oturduğumuz yer ve oturduğumuz masa çok önemli. Onlara dikkat etmek lazım. Ve şununla da uğraştım. Şimdi biz akıllı telefonlarımızı sabit bir yere yapabilmek için ben özellikle bugün onun aparatlarını aldım. Gittim onlara hazırladım. Ancak telefonlarımız dikey olduğu için dik düşünün yani bu şekilde biz şu an yatay bir durumdayım. Telefonumuzu yatay hale getirmemiz gerekiyor. Orada doğru görünebilmek için. Veya dikey aldığımızda tabii ki o da olabiliyor. Daha çok o şey sayfalarında oluyor dikey ama ben yatay olarak daha genişlemesine yayın yaparken görülmesinden tarafım. İsteyenler de dikey olarak bunu kullanabilirler. Dikey olarak yayınlarını yapabilirler. Şimdi bu akşam ne yaptık? Yatay olarak yaptık. Fakat stüdyomuza da dikkat etmemiz lazım. Şimdi ben kendime bakıyorum karşıda. Oturdum kendi evimden yayını yapıyorum. Ancak görüntü veya stüdyo veya arka plan görüntülerim fena da değil yani sade bir görüntü var.